4060'lı olacak, overclock'lu olacak kanka.
Konuş artık.
Uğur gitti.
Uğur gitti amına koyayım. Tamam Uğur, bir daha bir şey söylemeyeceğiz. Bilgisayarım kapıyı başladı acaba? FF vermeyin ha bak, Pantheon Mantheon dener şimdi. Trundle'cıyım. Ama Pantheon'u daha çok seviyorum. Oğlum ADC set Z.
Karşı oyna.
Malat.
Gel gel seninle combo yapacağız. Uğur ne yapacağız sen şimdi biliyor musun? Sen gel oyna.
Ya sattın lan bana sen seninkini.
Yo satmadım.
Kim?
Siz.
Yo.
Kaç para seninki?
2000 lira var mı? 1900 lira mı artık?
Tamam ben sana 500 lira veriyorum, ver bana.
Siktir git.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
Kanka çok dışarı çok ses veriyor.
Dışarı çok ses veriyor, doğru.
Benle beraber sen de dinliyorsun.
Şimdi Uğur W'nu açtın mı?
Ve rahatsız biraz.
Tamam şimdi sen W'nu açınca söyle bana, ben E atacağım.
Ben şimdi W ile atacağım, sen E mi atacaksın? Etrafında açıklamayacaklar o kadar bir...
Aynen aynen aynen.
Öldüler. Bir şey anlattırmıyor.
Ha. Ben öldüm mü nasıl olacak?
Mal mısın?
Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Abi sen gerizekalı mısın?
E değil W. Sen W atacaksın.
Bu benim şu an attığım E.
Tamam işte ben W atmanı istiyorum.
Aşağı geçiyor. <laughs> O haset hayırdır ya? Ah.
Ha o W'nu atacaksın, bizim şeye sıkışacak.
Arkandan onu var. Kanka sen böyle gank mi gelir amına?
Adamın W'su var, belli değil mi?
Ha W'nun gelince söyle. At. Bak.
Gel sen gel.
Gördün mü?
Oh my god.
Taktik. Hadi base'e gidelim.
Oh my god.
Oh my god.
<laughs> Sesi yok oluyorum. Oğlum minyonları düzgün al. 11 tane minyonum var ya. Vallahi ben seninle aynı minyona sahibim şu an neredeyse. Bir iki tane zorlasam.
Minyonlara vuruyorsun çünkü.
Lan vuruyorum vur. Doğru söylüyor.
Erdoğan abi.
Düdük gibi kaldın işte. Ne yapıyorsun lan?
At W. İyidir iyi. Ananı sikeyim yemeği iyiydi ya. Daha değil. Kule altına biraz gelsin Ruş kaç.
Tamam E at, E at. Sen atacaksın iyisin.
<laughs> Sen nereye gidiyorsun?
Oğlum kendimi zıplattım lan. Oğlum ben zıplıyorum. <laughs> Ben zıpladım lan.
<laughs> Maymun vur. Sen bu çarı ilk defa mı oynuyorsun?
Evet.
Of.
Belli olmuyor mu?
Eyvallah sağ olasın. Oğlum ben biliyorum dedin sen.
Konuş artık.
Gelmeye çalışıyorum Deniz, buraya gel.
Abi geldiler abi.
Ha vuruyorum vuruyorum vallahi o kadar. W'suna, W arkasına at ha. Lan nereye atıyorsun Uğur ya? Aha yarayı.
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Müthiş.
Bu kolay. Aa, iyiymiş ya bu çar vallahi. Adam kolay öldürüyor.
Ömer Bey.
Uğur çek, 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 Uğur çek.
40 80.
Like 80, 80, 80.
Yolla yolla. Atsana skill Q mu bir şey.
Yok abicim yok.
Tamam git.
Adamı kendi üstüme attım.
O Deniz sen kesersin onu, ben ellemeyeceğim. Vur şuna.
Nasıl vurayım? Ben zaten vurdum ona.
Vurmuş halim bu? Ya vur hiç şu
Ultin var mı senin?
var.
O adam ölmez, o adam ölmez, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Allah'a emanet.
Taktiği kestiniz mi?
Ne? Oğlum kimse görmedi mi?
Gördüm, nereye gittin lan? Gitmedin, öldün.
Oğlum ya.
Maymun dinlemiyor ki insanları.
Kurçuk bu değil mi amına?
O kurtçuk.
Bu adamı kim jungle oynadı?
Ben jungle oynayacağım, çekilin. Ben jungle oynayacağım. Oğlum bu nasıl ADC ya?
Oğlum çok kötü oynuyor Nur ya. Bilmiyorsan oynamayacaktın ya. Buraya verdirdin. Hayır.
Samira Şovça Karnına.
Ultiyi boşa at, tamam mı? Hiç doluya atma.
Boşa koyuyorum dolmuyor. Doluya koyuyorum olmuyor. Şekilsiz ya.
Ne diyor lan bu amına koyayım?
<laughs>
At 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 at.
Efendim. Efendim.
At at kedi. Şekilsiz yağ.
Ne yapıyor lan?
Uğur sen öldün galiba ya.
Lan bir yardım et, bir şey yap lan.
La ben şey mi oynuyorum?
Evet. Siktir git lan buradan.
Muzu şimdi harbi pantolondan vereceğim abi.
Lan Yusuf abi vur şuna sen.
Vur vur. La vuruyorum vuruyorum, bu kadar bu kadar. Ya ne kadar erken ölüyorsun. Neyse late'de taşıyacağız Allah'tan.
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
Aha Akali bende. Akali bende. Sen de bendesin.
Ama seni bir tutturursam belanı sikeceğim sen.
Kanka bak ultiyi kes. Ultiyi kes.
Sen nereden geldin ya? Senin ben ananı bacını götten. Onların dibine girme girme. Uzaktan uzaktan skill yolla.
Lan gel sen.
Uzaktan uzaktan muz at.
Uzat. Vurur musun ya?
Ciddiye alsam eğlenceli oyun olmaz.
Yo ne alaka? Ben ciddiye alıyorum. Gayet eğlenceli oyun.
Kötü oynuyorsun işte, ciddiye almışım bana yetiyor anca. Benimle eşdeğer alıyorsun ciddiye alınca.
<laughs> Aldım mı cevabı?
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Abi sen niye ölüyorsun ya?
Mesela Wukong beni camplese kanka.
Bu adamla kazanamayacağız ya. Mümkün değil. 0-6 gidiyor. Uğur lütfen lütfen kazanmak iste ya. Çok özür dilerim önceki yaptıklarımdan dolayı. Oynamak ister misin Uğur'cum?
O zaman biz
Ziggs atacan TP. Siktir git. Bu.
yardım ediyoruz oğlum.
<laughs> Top kule.
Ya git.
Bu Deniz'e de yazık. Deniz ne yapsın?
Ya maymun. Şu adamı öldür artık maymun.
Maymun cennet olsun.
Maymun döv şunu. Şunu döv. Şunu döv. Lan maymun döversin.
Dövemem dövemem. Çok büyük çok büyük.
Lan maymun döversin. Lan maymun.
Uğur bir de ölecek. İzleyin.
Dur sen niye ölüyorsun?
Oğlum sen bizi ne zannettin lan?
Sen niye ölüyorsun ki?
<laughs>
Neyse flash aldık.
Vay Bird. Çalacak mı bunu da?
Allahu action. Hiçbir minyona ve hiçbir adama değmeyen ulti.
Uğur mu attı?
Niye Uğur mu attı diye soruyorsun.
Sence yanlış bir soru mu?
Evet, sen gibi profesyonel bir adama böyle bir soru soramazsın.
Uğur.
Allah Allah, bu kim ya?
Ya
Sokakta satır ve sallama. Bozarlaşarsın zorlama.
Efendim?
Yeminle gidersin araya.
Liandry alayım mı?
Allah.
Ne sorsam evet dersin sen var ya.
Hayır demeyecektim.
Oh çal çal.
Ebedi desen alma derdim. Ben bok etmişim gibi konuşuyorsun da sen de bok ettin. Ya bu göt set.
Oğlum niye bana vuruyorsun lan?
Ya vur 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 yapıştır. Ananın.
İki kişi bir support kestik ha.
Support da support olsa.
Hayvan evladı.
Ya Akali git artık ya.
Hayır lan Uğur, <laughs> hayır ben geliyordum.
Yeminle billahi bunlara ya.
Uğur. Uğur Allah belanı versin Uğur.
Adam görünmez olunca sen.
Ben geliyorum, o tipiyle geri gidiyor ya.
Sizin oynayacağınız oyuna sokayım.
Reis şüphelendi, reis kendisinde hata bulmadı.
Deniz sal orayı. Deniz. Deniz ben geliyorum dostum.
Gel. Ulti mi var? Ben bunu alırım.
Bir dakika yanlış şeye bastım.
Deniz gelin.
Yanlış yere bastım kanka.
Yanlış yere nasıl bastın, adam öldürüyor beni.
Lan.
Çıktım, yaptım be.
Kestim, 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 akal kes.
Arari darari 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 darari.
Oh be, bana kaldı.
Şaka yapıyorsun, ilk kill aldın mı? Ayakkabı çekmek zamanı.
Hemen.
Hayır ya. Ya siktir git. Lan ne döndürdü?
Çok gemi çevirmiş pezevenk.
Bu dayı ne zaman ölüyor?
Geliyorum. Geliyorum.
Lan lan aldın aldın hadi. Güzel güzel. Word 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 word.
Bomba sekince daha mı fazla vuruyor?
Alakası yok, bomba aynı vuruyor. E'si de aynı vuruyor.
Tamam kes.
E'sinin diğerleri biri vurunca diğerleri daha az vuruyor. W'su sektiriyor.
Hayır.
W'su kulenin %25 can altındayken daha direkt aldırıyor. Ultisinin orta kısmı daha çok vuruyor.
Lan bırak.
Dış kısmı daha az vuruyor. Pasif olarak da 3 vuruşta 4 vuruşta 1 miydi? 12 saniyede 1 miydi?
Al sus lan.
Fazla vuruyor. Gel aşağı, gel aşağı kamikaze.
Öldür öldür. Nasıl öldürdüm ama?
Lan beni koştur, beni koştur Veigar, beni koştur.
Oha, benim öyle bir özelliğim yok.
Beni koştur.
Siktir git.
Ben öldüreceğim.
Ananı sikeyim set senin ya.
<laughs>
Ben var ya bu setin <laughs> Zort. Vay bottaki eşekler ne haber? Kuleye W atıyor.
Öleceğiz ama alacağız onu.
W at kuleye. W at. İnhibitörde işe yaramıyormuş.
Allah kahretsin.
Na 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 na.
Göreceksem eğer kör olsun bu gözler.
Helal. Vay.
Helal maymun.
Görmeyi bırak. Bırak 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 bırak.
Adamın 1000 stek çelik yüreği var kanka.
Şaka yapıyorum. Binstek mi o çelik yürek?
Ben hayatımda bu kadar çelik yüreği hiçbir çarla kasamadım. O adamın her W'su tek atacak kanka.
Buralar ne lan? <laughs>
<laughs> Uğur'la benim hasarım onun barını doldurmaya bile yetmiyor.
O adamın her W'su tek atacak.
Gelme gelme. Ben şu adamı ulti atayım.
Benim 8000 canım vardı.
Uğur şimdi 2 Q ölecek, izleyin. Ohohoho, Q'ya bak. <laughs> Ne vurdu oğlum? O herifin kaç AD'si var ya? 400-500 var mı? 400 AD.
Aurora. Şey var ya, dişsiz yapmışlar, adamlar seslendiriyor.
Goto Tatao.
<laughs> Goto Sataru.
<laughs> Ne mi lan? Goto Tatao.
Goto Sataru da.
O <laughs> Do Hentai.
Beyler sete 5 kişi dalalım. 5'te 5 atsın.
Da
Hadi let's go.
Hepimiz Ölelim hadi.
Ya bana girme, bana. Bana girme. Ha çok güzel. Ananı
Bana vurma lütfen.
Evet.
Lütfen bana vurma.
Evet.
oy! La öl artık. La öl artık. Ölmüyorum. Aldığı kalkana bak.
Hadi. Hadi. Oo!
Kestik lan.
Oğlum bunlar beni öldüremiyorlar.
Lan kaçın kaçın.
Öldüremiyorlar beni.
Heh. Adamsınız, devam devam. Amına koyarsınız onun da.
Aynen. Ne yapıyor? Siktir git. Öldü öldü Uğur Uğur öldü Uğur.
3000 vurmuş ya.
Uğur TP attı.
<laughs> Yürüse daha hızlı yetişecek. <laughs> Yürüse daha hızlı yetişecek. Yasuo'ya gayet yardım ettim.
Alırsın lan. Vur geldim vur. Alırız biz onu. <laughs>
<laughs>
Beyler adamları oyalayın.
Ne yapayım?
İnandırdı. Dur geliyorum.
Vurdum. Bu kadar mı vurdum?
Bana ne yapayım?
Devam devam.
Can çalmam yok. Aa, ne yapayım?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
<laughs> Kaçtım ben, kaçtım.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı.
<laughs>
Oha lan kestin.
Deniz ne yapıyor? Baron mu kesiyor?
Adam baron kesiyor.
<laughs> Deniz dur geliyorum. Alalım baron.
Bir sakatlık var bizde ya.
Vur!
Attı Q'ya bak, değmedi.
Siktirsin amına koyayım.
10 numara 10 numara.
Ya ben ne item alacağım? İtem bilmiyorum ki ben.
Vallahi full yanlış itemler almışsın, güzel. <laughs> Doğru bir tane item yok.
Abi ya abi geldiler abi. Abi geldiler abi.
Oğlum bu adam hani ölüyordu?
Uğur şunu yavaşlat Uğur. Uğur şunu.
Gerizekalı öyle. O adamla başa baş fight edemezsiniz ama.
Olan yap.
Yasuo'yu kes. Yasuo'yu kes.
Amına koyayım.
Oo ya oğlum.
Sen gitmiş adamın düş.
Ya <laughs> fulllemeden, W fulllemeden kesiyor. Ya ben hayatımda ilk defa böyle bir set görüyorum ya.
Basit oğlum, ben zamanında 15.000 yapmıştım. Seviyor beni.
<laughs> En kolay ama.
Kanka o orada yakalamışken. Oh.
O.
Oğlum siz salak mısınız?
Aaaa!
O.
Sıçratamadım lan.
E atacağım, sen de W atacaksın, tamam mı? Var beyler, bunları kesmemiz lazım tutup.
Ryoki Tenkai. Niye bana geliyorsunuz abi?
5000 vurmuş kalıyorsun. 6.
Oha. Oha.
Sen niye sete
<laughs>
Oha.
dalmıyorsun abi?
Ya vuramıyorum vuramıyorum.
Salak işte.
Herif çok hareket ediyor. Veigar'ın skill'leri tutmuyor ki.
Lan lan adam bitiriyor. Adam bitiriyor. Adam bitiriyor. Adam bitiriyor. Lan sen bitirebilecek mi?
Adamın üstüne bak.
Bak bu tutar, bu tutar, bu tutar.
Lan neyi tutuyor?
Kafanı
Başına.
Ya
Lan dur artık lan.
Oh.
abi W'sünün ortası bile değmedi ya. Etrafı değdi, etrafı ya. Etrafı yanındaki normal hasarı kesti beni. Senin ananı amına.